Ben Richard Rosecrance. Liberalizme ticaret ve karşılıklı bağımlılık teorisiyle katkıda bulundum. 1986 yılındaki The Rise of the Trading State adlı eserimde ticaretin savaşın maliyetlerini aştığını ve devletlerin ekonomik işbirliğine yönelmesi gerektiğini, uluslararası ilişkilerde ticaretin geleneksel güç ve toprak odaklı politikaların yerini aldığını savundum. Devletlerin dış politikalarında elit yönlendirmesinin ve sistemik faktörlerin önemini vurguladım. Tarihsel olarak ticaretin ilişkileri teşvik ettiğini ancak güç dengesinin hala etkili olduğunu da belirtirken Action and Reaction kitabımda sistemik istikrarın devletlerin iç politik dinamiklerine bağlı olduğunu vurguladım. Sanal devlet kavramıyla modern devletlerin hizmet ve bilgiye odaklanarak küresel piyasada rekabet ettiğini öne sürdüm. Liberalizmin ekonomik ve işbirliği odaklı yaklaşımını güçlendirdiğim eserlerim uluslararası ilişkilerde ticaretin rolünü anlamak için ciddi bir çerçeve sundu.